Merhaba Leyha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün EXO'nun Mama, Monster, Wolf şarkılarının konserdeki performanslarını izleyeceğiz. Bayağıdır izlemiyoruz konser. Uzun bir süreç olacak. Videonun kendisi de uzun bir süreç olacak. Kahvenizi mi alayım diyeyim, böyle enerjinizi falan mı toplayayım diyeyim bilmiyorum. <laughs> Bilmeyerekten de videoya geçelim diyorum. Let's go diyelim. Daha fazla EXO hakkında video istiyorsanız da yorumlara yazarsınız, ona göre izleriz. Kanalıma da abone olursanız ve videoyu beğenirseniz de sevinirim. Let's go. Narimos, Kereles, Narimos, Narimos. <laughs> Okey, remix ha? Narimos. No, görkemliğe bak. Nerede bu? Hangi ülkede? Yazmıyor. Uaa, geldiler. Çok görkemli bir giriş değil mi bu arada ya? Şarkının girişi olsun. Oo, kayı. 2017. Daha öncesi mi bu arada? Yoksa bu 2017 falan yazdığı gibi ben burada böyle çünkü videoda. Tamam. Müzik oynamışlar. Hoş. Değiştirmişler. Aha. Hani. Thank you my bikes. Aa, çıldırıyorum. O ne onu? Değişikliği beğendim bu arada. Herkes çok ciddi. Okey, baya baya dans break. Konser için farklı şeyler ezberlemişler değil mi koreografi? Böyle bir koreografi yoktu çünkü. Helal olsun. Ya da yanlış da biliyor olabilirim. Ay, quick what's up? Oğlum L'yi görünce biraz tuhaf oldum lan. Adam bayağıdır yok sağ olsunlar. Uy. Bak bu mu böyle? <laughs> Canımızı mı alıyor ya? Aman. Oy. Gel. Aa, canavarlar. Gel buraya. Go crazy. Woof. Bek. Beck'i gördüğümde sürekli bağıracağım böyle gözüküyor. Bu ne oğlum? Live Vocal Kings resmen ya.
Tamam kayı. Is the way. The guy. She got me my heart. Keseyon. Ay ne? Okay. Sale. Me ma. Ay. Wow. Kayı var tam performer ya. Tamam Lido. Yaşlanmayan reis resmi. So yeah, it's my right type. Bana baktı. <laughs> Oha, ne oluyor lan? Huh. Ne? Yani come on. Kick you call me monster. Hayatımın şoku. What? What? Oğlum Beck'in eskiden bir dansına falan kötü diyorlardı. Beck o kadar çok kendini geliştirdi ki. Adam baksana özel dans break başlangıcı falan oluyor yani. Öyle bir muhabbet var değil mi? Beck'in dansı hatta çok gelişti. Normal eskiden böyle dans etmiyordu. Bir ara böyle çok gelişti. Bayağı bir kendini geliştirdi ve hala da geliştirmeye devam ediyordu zaten. Adam baksana direkt dans break alıyor ya. Giriş mükemmel bu arada. Oy. Kameralar mükemmel olmuş burada orada. Ey! Çok seksi lan, bir dakika. Sahneye bak. Okey, gömleği açmış. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsun lan Beck? Kameralara bakışı bak. Wow! Au.
Bundan sonra bir de vokale mi giriyorsun kanka? Hani şarkı mı söyleyeceksin bir de dinlenmeden? Ne oğlum bu? <laughs> K-pop the God mı kanka? Ne? İnsan değilsin. O zaten belli de. İnsanüstü varlık. Ne oluyor lan? Çay mı? Wow! Çökmüyor lan. <laughs> Okay, see you. Kanka. Aa. Kayı var ya. Saniye parçalıyor ya. Bakışlara bak. Wow. Tamam. Bu dönüş nasıl oluyor ya? Bunu bilen var mı abi? Kendi elimden korktum daha demin. KK. Aynadan görünce. <laughs> Star.
Creeping, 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 creeping,
Surat ifadene bak. Wow. Ben bütünleşmiş EXO istiyorum. Video izlemeyeceğim. <laughs> Ben EXO istiyorum. EXO, EXO, EXO. Bütünleşmiş EXO istiyorum ben. Dinleyek, bütün gün dinleyek. Konsere falan çıksınlar böyle. Stage yapsınlar. Manyete gitsinler. Oradan bir stokum yapsınlar. Oradan bir dünya turu. Olmaz mı? Arada bir Türkiye uğrasınlar. Çok mu şey istiyor? <laughs> Olmaz mı? Oh, ay. Dinlenmediler mi lan? Aa, çok görkemli. Wolf da var ya ne ikonik diye. Hala ikonik gerçi. Ay, çok iyi değil mi oğlum? Görüş. Hala cover'ını falan yapıyorlar yani. EXO'nun birçok şarkısı yapıyorlar zaten. Orası ayrı bir konu. Ne? Çok iyi duruş çok iyi değil mi? Kay. Ya oğlum saniye.
Burada şeyi fark ettim. Rapper line EXO'da ilk başta çok nadir mi söylüyor? Şu an onu fark ettim. Genel olarak ortalarda veya ikinci partın başında falan oluyor sanırım. Ya da yanlış mı analiz ettim? Bu şarkıyı da bir başta görünce aklıma geldi. Hey, Ulf. Yine bizi gösterdi. Ulf, hani Ulf, Ulf. Ulf'u da bayağı, Wolf'u da bayağı garip söylüyorlar ya. Kısa. So, yo, ses ne? Ayıp oğlum.
그녀를 좀 봐. 공포에 빠져 눈앞의 situation 이해 못해 못해. 저 더러운 늑대 놈이 결국 날 잡아먹겠지. 그게 아닌 게 사랑에 빠진 겁니다.
Ya. <laughs> Ne? Birilerinin karın kaslarını görürüz abi. Biraz zıplayın. <laughs> Ulf and Ulf. Ulf. <laughs> Baya komik geliyor ama tatlı geliyor bir yandan da. Aman. Neyin karın kaslarını göremedik ya, açıldı da. Video kalitesi kötü abi. <laughs> Ne ara birleştiler lan, helal olsun. Oha, görüntüye bak. Aman bitti mi? Yo. Ha. Bayağı dolu lan sahne. Tokyo'dalarmış ha? Vay be. Ne oluyor lan? Aman. Vay. Çek oğlum karın kaslarını artık yeter. <laughs> Okey Şumi. Wow. Tamam. Oha. Çok iyi lan. Wow.
Oha. Wow, çok iyi lan. Oha. O ne oğlum, kurt kesi gibi. Wow. Ne? Sesler ne?
Finally,
<laughs> Ne yapıyorsun? Deli.
finally, I got you.
Aa, bek ne yapıyorsun oğlum? Aa. 50 milyon EXO yaralı şu an. EXO yaralı şu an. Eyvallah kardeşim. Pa. Kenny Escort Chanyeol. Göster kuyusu abilerine. Ayşen geldi. Ah. Wow, çok iyi. Kurtulup valla ayaklanasım geldi. Oha, bu çene sesi mi? Oha. Oğlum kadınsı vokaller nasıl? Mükemmel yapıyor ya. Kadınsı vokalleri bayağı inmesi falan, çok inceler iniyorlar ya. Kadınlar genellikle inceler çok rahat inebiliyor. Bunu çok iyi yapıyor EXO'daki bütün ana vokalistler ve vokalistler. Çocuklar öldü bu arada. Çok yorulmuş olmalılar. Gerçi bunların kondisyonları bayağı yüksek. Vay, Kayın dönüşe bak. O kadar performanstan sonra bir de böyle bunu sergilemesi mükemmel abi. Ne diyeyim ki bilemedim. <laughs> <laughs> Çok iyisin kanka. Valla. Cidden bak. <laughs> Bakma. Ay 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 ay, terledim yemin ediyorum. Su gibi oldum ya. Videonun sonuna gelelim abi. Daha çok EXO isteyin. <laughs> Yorumlara yazın. <laughs> Kanalıma da bulunursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.